5 Aralık Cuma gününden herkese merhaba arkadaşlar. Gün genelinde Ay İkizler Burcu'nda seyrine devam ediyor olacak. Gece saat 02.14 itibariyle İkizler Burcu'nda bir dolunay deneyimliyor olacağız. Bu dolunaydan da en çok balıklar, başaklar, ikizler ve yaylar etkilenecek gibi gözüküyor. Dolunayın etkisinden dolayı biraz huzursuzluk, dengesizlik hissi, öfke, stres, aşırı duygusallık gibi durumlar söz konusu olabilir. Ayrıca ayın gün genelinde açılarında sert olmasından dolayı da bu huzursuzlukların gün genelinde devam etme ihtimali var. Eller, kollar hassas olabilir arkadaşlar. Üst solunum yolları enfeksiyonu gibi sağlıkla ilgili problemler gün yüzüne çıkabilir. İkizler Burcu'nda bir dolunay deneyimliyor olacak olduğumuz için İkizler Burcu bilgiyle alakalı iletişim, haberleşme, kararlar ve düşüncelerle alakalı olduğu için de en çok bu konuda iletişimle ilgili seyahatler, ulaşım, kara, hava yolculukları, eğitimle ilgili konular ve bu eğitim, bilgi, haberleşmek ve haberin hızlı bir şekilde ortaya çıkması gibi konularla çok fazla yoğunlaşacakmışız gibi gözüküyor. Sakarlıklar ve kazalar konusunda da dikkatli olmakta fayda var arkadaşlar. Gün genelinde zorlanma ihtimalimiz yüksek. Ayrıca geçmişteki yaşanan olaylarla karşı karşıya kalma ve bu olayları çözmek için de mücadele vermek zorunda kalınabilir gibi gözüküyor arkadaşlar. Ayrıca gelecekle ilgili ve hedeflerle ilgili karar verme konusunda da zorlanmalar olabilir. Akşam saatlerinde ayın sert bir açısı söz konusu. Bu etkiden dolayı da aile büyükleriyle anlaşmazlıklar ve zıtlıklar yaşama ihtimali söz konusu arkadaşlar. Farkındalığımızın yüksek olmalı ki bu zorlu günü rahat ve kolay atlatabilelim. Güzel bir gün geçirmenizi diliyorum sevgili arkadaşlar. Dolunayla ilgili detaylı bilgi Melisa Yörükoğlu YouTube kanalımda 1-7 Aralık haftası videosunda mevcut arkadaşlar. İsterseniz onu da dinleyebilirsiniz. Görüşmek üzere.